Arkadaşlar günaydın. Bugün sizinle futbolda e, bindirme tekniğini işleyeceğiz. Bindirme tekniği topsuz yapılan, topsuz yapılan, top içinde olup da topsuz yapılan bir koşuyla e, meydana gelen bir e, hareket. E, aynı zamanda topu attığım, bak topu attığımız oyuncunun pozisyonuna göre kendi davranışımızı belirlemekle alakalı bir durum. Yani adam bir, e, topu attığımız takım arkadaşımız başka bir yöne doğru topu götürürken götürürken iletişim halinde konsantrasyonunuz, odaklanmanız, oyuncuya attığınız e, pas sonrası oyuncuya olduğunda onun arkasından, onun arkasından, önünden değil bak, onun arkasından yapacağımız süratli bir koşuyla yeniden topa sahip olmayla alakalı bir durum. Şimdi bu e, bindirme tekniğini birkaç çalışmayla göstereceğiz. E, oyuncularımıza da siz, biz nasıl gösteriyorsak geliştirilmiş kısımlarla birlikte siz aktaracaksınız. Şimdi herkes yerlerine diyorum, yerlerinize geçiyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar e, vücut pozisyonum şu. Karşıdan topu bekliyorum bak. Karşıdan topu bekliyorum. Vücut pozisyonum bu. Sizden şimdi şunu istiyorum. Topu alıp o işaretin oraya kadar sürmenizi. Topu nasıl alacağımızı biliyoruz. Daha önce ayağımızın dışıyla dışıyla yönlendirilmiş kontrolü öğrenmedik mi? Öğrendik, değil mi? Yön, yönlendirilmiş şekilde top alışveriş becerilerini e, yapmadık mı? Yaptık. Daha önce öğrendiklerimizden yola çıkarak niye bu bindirme tekniğini en son yapıyoruz? Çünkü pasları öğrendik. Pasları öğrendikten ayak içi, ayak dışı, ayak üstü, iç üstü, iç üstü öğrendik. Kontrol tekniklerinin hepsini öğrendik. Ayak dışı, ayak içi kontrol tekniklerini öğrendik. Ondan sonra bakın bindirme tekniğini öğreniyoruz. Şimdi tekniği öğrenirken, tekniği öğrenirken bireysel olarak bireysel teknikleri öğreniyoruz. Şimdi grup ile yapılan, grup ile yapılan tekniklerden e, bindirme tekniği, bir ve birden daha fazla kişiyle yapılan çalışmalar grup teknik. Durum şu. Şimdi Mete bana topu attı. Mete'ye şu, böyle duruyorum. Ne diyorum Mete'ye? Ne bir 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 şey veriyorum. Ne diyorum?
Mesaj veriyorum. Ne mesajı veriyorum? Oyna. Oynanın dışında ne mesaj veriyorum?
Ayağımız önde.
Sağ, sağ ayağıma top at mesajı veriyorum.
Top at.
Şu pozisyondayım. Hafifçe dizlerim bükülü bak. Büyük vücut ağırlığım so, sol ayağımın üzerinde. Çok yavaş yapıyorum. Dikkat edin. Bakınız. Buradan topu at. Bu top çok süratli de gelebilir. Anlatabildim mi? Şimdi bak kimse yok. Hiç rakip falan yok. Rakipsiz. Yuvarladı topu. Bak çok kolay yuvarladı. Ayağımın dışıyla aldım. Geldim, geldim, geldim. Buradan arkadaşıma atıyorum. Kime atıyorum? Bravo.
İndirene.
Şimdi bunu, şimdi ben tek topu aldım. İçeriye ne yaptım? İçeriye kat ettim. Ben kat ederken Mete kime göre davranış sergilemeli? Harika. Çok güzel. Top ayağında olana göre. Ona atmayabilir miyim? Atmayabilirim. Ama önceden çalışılmış bir organizasyon varsa, önceden çalışılmış veyahut da Mete'nin oraya koşması bana diyor ki, Mete diyor ki mesajı bana verirken, bak hocam ben topu attım sana ama senin boşalttığın alana ben koşu yapıyorum. Bana at demek. Ha bu ben atar mıyım? Pozisyona göre atar mıyım, atmaz mıyım? Benim davranışımı da pozisyon belirleyecek. Yani oradaki pozisyon belirleyecek. Şimdi topsuz yapıyoruz, rakipsiz yapıyoruz. Biraz sonra bakacağız, beceriye dönüştüreceğiz. İşte o zaman gerçek anlamda olacak oyun formunda. Anlatabildim mi? Şimdi Mete topu bana atıyorsun ve arkamdan bindiriyorsun. Bak şimdi hareketliyim, hareketliyim. Evet, evet ama dur. Dur. Ne zaman bindirmesi lazım?
Dönmeye başladığımızda.
Harika, süper. Ben içeri kat ediyorsam, değil mi? Kat ediyorsam eğer, bir de e, o da rakip olduğu zaman söyleyelim. Hareketliyim, evet. Attı. Bak kat ediyorum, evet. Kat ettim. Evet bak, evet. Evet. Tamam. Hadi bir kere gösterelim. Dur. Heh. Çok güzel. Ee, evet şimdi sizden bunu istiyorum. Bakınız.
He he. Evet, şey yapan oraya gitsin. Evet, geç oraya. Şimdi yavaş yavaş ne olduğunu anlatalım. Gel evet şey. Şimdi içeri doğru kat et. Evet, kat et. Dur. Vücut postürün şey olacak, bu tarafa doğru olacak. Şimdi içeri doğru yavaş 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 kat et. Devam et. Bak, devam et. Dur. İçeri doğru kat ederken burada arkada bir alan boşalıyor mu? Evet. Çok boşalıyor. Şimdi buradan gitti. Gitti. Önünde engel yoksa buna yeniden niye versin? İşte pozisyon ne diyorsa biz onu yapacağız. Niye versin? Vermez gider. Sonra verir, sol ayağına verir. Gider, devam et. Devam et sen de. Ver pasını bir daha. Harika. Verebilir mi? Verebilir. Pozisyon diyorsa ver, ona verecek. Okey. Şimdi bu çalışmayı yapalım bakalım. Efendim? Evet evet. Şöyle yapalım. Ee, oradaki kişi gitsin. Onun arkasında şey almasın zaman yok. Öbür tarafa gitmiyor. Ha tamam. Yani sonra o çıkınca sen geleceksin. Yani bekleme olmasın. Hareketli, evet. Şimdi bu hareket çok çabuk olmalı, tamam mı? Şey, Ayberk. Çabuk olmalı. Birer defa dinlenerek yapalım. E sen gel şimdi. Bu tarafa gel. Sen yaptın gel. Harika oldu. Evet. Dur. Şimdi bunu öyle yaparken bunu öyle pası vermelisin ki. Pası öyle bir pası vermelisin ki. Bak pası verirken o adamı düşünme öyle alıp almayacağını. Pası verirken tak o gidecek artık, tamam mı? Heh, hadi. Biraz tabii şey varmış gibi canlı diri. Evet. Güzel at. Evet. Burada ne neye dikkat edeceğiz? Offside pozisyonuna düşmemeye dikkat edeceğiz. Evet. Evet. Acele etme. Dur. Acele etme. O topu oradan atmayacağız. Evet.
Yok, güzel. Şimdi burada bir şey çıkıyor.
Tek dokunuş mu?
Şimdi irdeleyelim. İrdeleyelim. Ve buna dikkat edelim. Bütün bu temel tekniklerin öğretimleri sırasında yine. Şimdi pas önemli mi?
Evet.
Buna diyoruz ki kaliteli pas. Buraları iyi dinleyin. Kaliteli pas. Kaliteli pas, kaliteli pasın zamanı, açısı, şiddeti önemli. Bak, kaliteli pasın zamanı, şiddeti önemli. Güzel. Peki kaliteli pas sonrası gel. Kaliteli pas sonrası ilk dokunuş önemli mi?
Çok önemli.
Attı. İlk dokunuş önemli mi? Önemli. Ben bunu bu tarafa doğru kontrol edersem, bu taraf oyna. Bak şimdi bu tarafa doğru kontrol edersem bir anlamı kalır mı? Kalmaz. Dolayısıyla ilk dokunuş önemli mi?
Evet.
Önemli. İkincisi, üçüncüsü kaliteli pas, ilk dokunuş ve karar anı. Şimdi karar anı. Şimdi ben böyle duruyorum. Oynadı. Böyle yapmamda bak böyle dönerim. Öyle değil mi? Yani karar vereceğim. Neye karar vereceğim? Neye karar vereceğim? Ondan sonra hız, ritim önemli mi? Önemli. İşte bütün bu çalışmaların hepsini yaparken kaliteli pas, ilk dokunuş, hatta rakipsiz topu attınız, savunma oyuncusunuz, oyuncusunuz. Ee, hücum oyuncusuna rakip e, kendi arkadaşı top attığında ilk kontrolü iyi değilse hemen baskıyı uygular. Onu da ikinci dönemde taktik konularında işleyeceğiz. Baskıyı, kademeyi, dengeyi oralarda işleyeceğiz. Şimdi burayı anladık mı?
Evet.
Hadi buna göre yapalım bakalım. Evet. Evet, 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 evet. Offside'e düşmeden güzel. Bakınız hiç rakip yok. Tekniği öğreniyoruz. Aferin sana, güzel. Aferin sana, evet. Tamam, güzel. Evet, aferin, aferin, bravo Ertuğrul. Evet. Güzel.
Götürüyoruz. Tekniği öğrendik, beceriye. Rakip varsa neydi? Beceriye girmiş oluyoruz, değil mi? Yani rakibe göre, rakibe göre biz öğrendiğimiz tekniği e, oyun formunda, oyun içerisinde, akan oyun içerisinde göstereceğiz. Yapabiliyor muyuz, yapamıyor muyuz şimdi? Evet. Buradayım yine. Rakibim benim. Ee, o şey. Gel. Şimdi bak bu şek bu şekil değil. Rakip benim böyle marke, markeyi böyle yapar. Ben de böyleyim. Bak bak. Şimdi bir de vücut postürünüz önemli. Oyunun her alanında vücut postürünüz önemli. Bakın iki ayağımı, iki ayağım bükük. Dizlerim bükük. Niye? Hareket genişliğim olsun diye. Ve bak ve, ve böyleyim bak. Adamı tutmuyorum böyle ama adamı hissediyorum ben. Yavaş yapıyorum şimdi bak, yavaş yapıyorum. Siz tabii daha çabuk yapabilirsiniz. Ee, Ertuğrul bana ver içeri kat ederken sen biliyorsun ne yapacağını. Evet. Oynadı, oynadı, oynadı bak dur. Ne girdi şimdi içine? Bak güzel, bunların olması da güzel. Ne girdi? Ne girdi Mete? Ne girdi? Ne girdi? Ne, ne, ne oldu? Ya ne oldu demin söyledim ya.
Problem. Problem hocam.
Rakip girdi oyuna. Beceri.
Ya top kötü geldi. Ne oldu? Efendim? Ne diyoruz biz ona?
Kalitesi kalitesi.
Kaliteli pas. Anladın mı? Ha. Bak bunları bileceksin. Bunları çocuğa öğretirken böyle şey böyle affedersin sokak ağzıyla söylemeyeceksiniz. Kaliteli pas diyeceksin. O da anlayacak böyle kaliteli pasın ne olduğunu, hızının, şiddetin doğru pas olduğunu, etkili pas. Etkili pas zaten kaliteli pastır. Okey? Bak bunlar hep antrenör niteliğiyle alakalı. At, attı, attı. Evet al, geldim. Sen benden gelmeyeceksin ya. Evet, aldı. Evet. Evet, siz de. Evet. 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 Tamam, güzel. Öne geç, öne geç. Tamam, aynı yerde olmasın. Acele etme, dur. Hareketli.
Evet. Önemli. Evet. Evet. Devam et. Devam et. Sana atabilir şimdi onu. Çocuklara anlatmak. Evet. Acele etme. Evet. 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 Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Evet. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Bak arkasından savunmacısı vardı değil mi? Savunmacısı ne oldu? Bir birden oyundan düştü. Evet. Hadi hadi. Ha. Konsantrasyon olmazsa olmaz. Evet. Şimdi çok hızlı bir şekilde oyna. Oyna. Evet. Bak vermeyebilir. Verme, aferin sana Mete. Vermeyebilir. Çünkü toplu oyuncuya göre biz tabiiz topsuz oyuncuya. Evet, son bir defa daha yapalım. Aynı. Hadi bakalım Mete. Aynı. Pas verebilirsin şimdi. Evet. Devam et Ayberk. Devam et Ayberk. Bir tane daha yapın aynısını. Ayberk siz yapın aynısını bir tane daha. Biraz geri şeyden bu taraftan yapın. Ha. İyi kontrol. Evet. Tamam. Evet. Devam et. Devam et şimdi. Devam et. Evet, evet, evet. Şimdi oyna. Evet. Devam et. Evet. Devam et. Bekleme, bekleme, bekleme. Pası notayla atıyorsun Volkan Efendi. Notayla atıyorsun pası da onun için böyle oluyor. Ters ayağınla atıyorsun pası. Evet. Evet pas. Evet. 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 Aa, bak şimdi oldu. Evet. Koşarak gel. Evet. Şimdi güzel, çok güzel oldu şimdi. Evet. Tutmayın topları. Mümkünse evet. Evet. Nereden? Evet. Aferin. Evet. Evet. Aferin Tarık. Aferin Tarık. Bekletme. Güzel. Devam et. Ha.
Hocam yoruldum.
Çok güzel. Aferin. Aferin.
Ben yoruldum.
Aferin. Bak gördün mü şimdi. Şimdi oldu hadi.
Aferin, aferin Arif. Evet, içeri gir, içeri gir, içeri gir, evet. Aferin, aferin Volkan. Şimdi oldu oğlum, hadi. Bak şimdi öğrendikçe çıkıyor bak. Bindirmeler de oldu şimdi. Evet. Bak top alışveriş, aferin sana. Bunları yaparken önceden öğrendiğimiz top kontrollerini, yönlendirilmiş kontrolü, top alışverişleri akan oyun içerisinde nasıl kullandığımızı anlatmıştık biz. Dolayısıyla atılan pası, bu atılan pası, bak şöyle duruyorum. Oyna benimle Ayberk. Ayağımın içiyle de alıp böyle gidebilirim. Alıp gidebilirim. Evet. Pozisyon ne, nasıl gerektiriyorsa, rakip varsa eğer, rakip varsa eğer oynadı, ayağımın dışıyla da alıp gidebilirim buradan. Şimdi bir tane yavaş yapıyorum ben o tarafa dikkat ederken. Bana attığı zaman bakın bindirme alanı yüksek. Öyle bir bindirecek ki ben arkadaki alan boş hocam bana at diyecek nitelikte olacak. Hareketliyim evet. Hareketliyim evet. Geldim buradan tak attım bak. Bakmadım bile. Şimdi görüyorum onun koştuğunu. Çevre kontrolü yaparken. İlla benim buraya gelmeme de gerek yok burada. Tamam mı? Şimdi demoyu kime yaptım?
Ertuğrul.
Ertuğrul. Evet. Ertuğrul evet. Evet. Tamam. Bu şekilde. Oradan ilk dokunuşlar önemli. Tek pas kullanabilirsek tek pas. Yoksa yönlendirilmiş kontrol çift pas olsun. Tamam. Hadi bakalım. Öğrendik şimdi.
Aynı anda.
Evet. Aynı anda.
Haydi.
Evet. Evet. Hemen yerlerimize.
Ayberk gel.
Evet. Biraz canlı. Evet. Güzel. Tek. Oyna tek pas. Devam et. Devam et. Evet. Evet. Oraya gelmene gerek yok Serdar oradan. Evet. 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 Evet pas. Evet yerlerinize hemen.
Serhat.
Ayberk. Evet.
Sen şimdi şuraya gidiyorsun Serhat. Hı, aynen. Haydi.
Güzel. Önüne, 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 önüne. Bindiren adamın neresine atacaksınız adamı?
Haydi.
Güzel dön, güzel dön Ertuğrul. Ertuğrul. Evet, aferin. Evet. Bekletme.
Evet. Stop. Şimdi evet. Niye önemli? Bunu biz dördüncü sınıfta, dördüncü sınıfta e, bu sizin lisansınızla alakalı, Grasshopper C, UEFA C ile alakalı konulardan bir tanesi bu. Kanat e, hücumu. Ben e, bunu şimdi size bindirme tekniği bunun içerisinde daha güzel görünür diye bunu size anlatıyorum ben şimdi. Buradan hareketliyim. Bak benim adam, adam beni marke ediyor. Bak gelen topu dikkat edin. Alıp şuraya kadar götürüyorum. Ben götürürken ne yapıyorsun sen? Bindirme yapıyorsun. Yavaş yapıyorum şimdi. Yapıyorum. Oynadı. Bak oynadı. Aldım topu. Aldım. Geldim. Geldim. Geldim evet.
Kafa vursana oğlum, çok iyi orta kestin ya. Çok iyi orta.
Evet. Volkan harika bir topu değerlendiremedi.
Hocam.
Alkışlıyoruz Volkan'ı.
Hocam mesleki deformasyon. Kaleci ya. Kaleci hocam.
Ve yine öyle öğretiyoruz. Şimdi beceriye dönüştürüyoruz şimdi. Beceriye dönüştürüyoruz, tamam mı? Evet. Hareketliyiz. Evet. Oynadı. Evet. Dur. Dur. Ne neydi burada şimdi hep böyle tazeleyelim. Ne önemliydi? Kaliteli pas. İlk dokunuş harika. Hareketli, hareketli. Evet. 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 Yer değişin. Sırayla. Evet. Ya aferin be. Oo, aferin sana tane. Aferin. Evet. Aferin be. Evet. Tabii biz oraya geldi, onları sonra işleyeceğiz. Oraya geldiğimiz zaman öyle orta yapılmayacak tabii. Oradan yerden çıkarılacak.